Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda fırsat kartından bahsetmek istiyoruz. Bu video fikri aslında bir danışanımızın daha fırsat kartının onaylanmasından aklımıza geldi ve sizde de hem danışanımızın mutluluğunu paylaşmak istiyoruz hem de fırsat kartında neler yapmanız gerekiyor, gereken şartlar neler, bunlardan bahsetmek istiyoruz.
Önceki fırsat kartı videolarımızı izlediyseniz arkadaşlar fırsat kartı konusundaki danışmanlığımızı görmüşsünüzdür. Fırsat kartının gerekli evrakları ile alakalı sizleri yönlendiriyoruz. Online sisteme kaydınızı oluşturuyoruz. Randevu atamanızı beklerkenki süreçte yapmanız gerekenleri birlikte yapıyoruz.
Herhangi bir eksik belgeniz olmuyor ve Almanca CV'niz de bizimle birlikte hazırlanıyor. Almanca CV zaten gereken evraklar konusunda muhakkak var. Aynı zamanda iş başvuruları da gerekiyor fırsat kartı için. O yüzden bizden danışmanlık aldığınız takdirde iş başvurularınızı da sizin için yapıyoruz.
İş başvurularındaki motivasyon mektubunu yazıyoruz. Vize için gereken niyet mektubunuzu yazıyoruz. Başvuru formunu dolduruyoruz. Yani fırsat kartı için ne gerekiyorsa birlikte yapıyoruz ve fırsat kartına sonucu açıklanan danışanımızın süreci gibi bütün süreç boyunca birlikte ilerliyoruz. Haftaya kendisi fırsat kartıyla Almanya'ya gidiyor ve Almanya'da işini aramaya devam edecek.
Biliyorsunuz ki ne yazık ki Türkiye konumunda bulunduğunuz için birçok iş başvurusundan olumsuz geri dönüş alabiliyorsunuz. Eğer siz de Almanya'da bizzat işinizi arayıp işverenlerin negatif dönüşünden bıktıysanız fırsat kartına başvuru yapabilirsiniz. Sistem artık online oldu. Sistemde bütün bilgileri dolduruyorsunuz, PDF'lerinizi yüklüyorsunuz ve bu şekilde atamanızı bekliyorsunuz.
Fırsat kartının 3 temel şartı var arkadaşlar. Bunu genel olarak bir bakalım. 3 temel şartın ilk kriteri ya denkliğinizin olması gerekiyor ya da puan sisteminden en az 6 puan toplayabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer ki meslek lisesi mezunuysanız, ön lisans, lisans, yüksek lisans ya da doktora mezunuysanız mesleki denkliğinizi Anabinden kontrol edebilirsiniz. H plus'ınız varsa çok iyi, yani denkliğiniz vardır. Yoksa da ücret karşılığında denkliğinizi yaptırabilirsiniz. Böylelikle fırsat kartının birinci kriterini yerine getirmiş olursunuz.
İkinci kriterimize bakacak olursak paranızın olması gerekiyor arkadaşlar. Güncel olarak 13.000 euronuzun bloke hesapta olabiliyor olması gerekiyor. Bu da önemli hususlardan bir tanesi. Para yoksa ne yazık ki Almanya size kapılarını açmıyor.
Bizim için en önemli olan üçüncü kriter ise bugüne kadar işinizi Almanya'da bulmaya çalışmış olmanız ve bulamamış olmanız. Yani bulmaya çalışmış olduğunuzu evrak şeklinde gösterebiliyor olmalısınız. LinkedIn, Monster, Indeed gibi iş arama sitelerinden yaptığınız başvuruları varsa mülakatlarınızı göstermeniz gerekiyor. Evrak olarak bunları kullanabilmeniz gerekiyor. Ben iş görüşmelerine girdim, sonuç alamadım. Bu yüzden Almanya'ya gitmek ve işimi Almanya'da aramak istiyorum. Orada daha iyi sonuç alabileceğimi düşünüyorum. Zaten niyet mektubunuza da bunu yazarsınız arkadaşlar ama bunu evrak olarak gösterebilmelisiniz.
Bu çok gerçekten önemli bir kriter çünkü Son anda atama gelmeden birkaç başvuru yapayım ya olmuyor arkadaşlar. Gerçekten inandırıcı olması gerekiyor ve uzun süredir iş aradığınızı aslında açıklayabiliyor olmanız gerekiyor. Bu da önemli hususlardan bir tanesi diyebiliriz. Yılbaşından önce eski sistemde başvuruyor olsaydınız başvurunuzu yapıp atamanızı bekleyip o süreye kadar belgelerinizi topluyor olabiliyordunuz. Ve böylelikle başvurularınızı yavaş yavaş zamana yayarak yapabiliyordunuz. Ama artık yeni sistemde başvurularınızı gösterebiliyor olmanız gerekiyor. Geçmişte de olsa en azından inandırıcılığını kaybetmemesi açısından, karşıdakini ikna etmemiz açısından bizce önemli detaylardan bir tanesi diyebiliriz. Online sistemde arkadaşlar kayıt oluyorsunuz ve kayıt olduktan sonra bütün soruları cevaplıyorsunuz ve yüklemeniz gereken PDF'leri yüklüyorsunuz. Ancak şöyle bir sorun var diyebiliriz. Örneğin gereken belgeleri zaten sayacağız şimdi sizlere. Gereken belgeler arasında iş başvurularınızı gösterin gibi bir kısım yok. Veya başka evraklar kısmında şunu yükleyin diye bazı kısımlar eksik. Fakat bütün online sistemde en sonunda other documents, yani farklı belgeleriniz gibi ek belgeler diye bir kısım var arkadaşlar.
Ek belgeler diye bir kısım.
Oraya lütfen ama lütfen eksiksiz bir şekilde hangi evraklar gerekiyorsa, yani sistemde ne yazmıyorsa onu koymanız gerekiyor. Bunda çok hata yapan var. Çünkü iş başvurular kısmında kanıtlayın gibi bir kısım yazmıyordu. Ben yüklemedim, boş verdim, orayı atladım diyebilirsiniz. Ama hayır, ek evraklar kısmı var ve yüklemeniz gereken kısımlarda yazmayan ne var ise oraya yüklüyorsunuz ve eksiksiz bir şekilde bir dosya halinde yüklüyorsunuz. Çok önemli, üstüne basa basa söylüyorum.
Nasıl ki Schengen vizesi alıyorken niyet mektubu bir evrak olarak gerekmese de ama sizin bu niyet mektubuna çok ihtiyacınız varsa fırsat kartında durum aynı.
Evet.
Sizin aslında çok ihtiyacınız olan ya da göstermeniz gereken evraklar aslında orada istenen evraklar olarak çıkmıyor karşınıza. Siz bunu ek evraklar kısmına ekliyorsunuz ve cebinize artıları atıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar önemli. Bunlar size artı kazandırıyor.
Kesinlikle, o yüzden orayı atlamayın sırf yazmıyor diye. O zaman fırsat kartına başvurmaya karar verdiniz. İlk adımınız ne olmalı? Zaten dediğimiz gibi önceden iş başvuruları yapıp olumsuz cevaplar aldığınız cepte artık dediniz ki ya ben başvurularımı yaptım, cevap gelmiyor, fırsat kartına başvuracağım cepte. İlk kontrol etmeniz gereken şey, zaten gereken evraklara artık geçiyoruz, denklik.
Eğer ki denkliğe uygunsanız fakat denkliğiniz yoksa Almanya'da birlikte çalıştığımız şirketimiz denklik hizmeti veriyor. Onlardan denklik hizmeti alarak denkliğinizi tamamlayabilirsiniz ve fırsat kartı uygun hale gelebilirsiniz. Ayrıca birlikte çalıştığımız şirketimiz aynı zamanda Almanya'da işinizi aramanıza da yardımcı oluyor. Yeni bir konsept başlattık onlarla birlikte. Sizler için de faydalı olmasını öngördüğümüz için bazı meslekler için doğrudan iş ilanları hazır. Diğer meslekler için ise iş ilanları bulunmaya çalışılıyor. Fırsat kartı için bizden danışmanlık alabilirsiniz.
Almanya'da işinizin aranmasını istiyorsanız da aşağıdaki bıraktığımız formu doldurarak bilgi alabilirsiniz bu konuda.
Dediğimiz gibi denkliğinizi kontrol ettiniz. Bu da cepte. Denkliğiniz artık, yani artık fırsat kartına uygunsunuz kategorisine giriyorsunuz. Sisteme giriyorsunuz arkadaşlar, online sisteme ve burada bir üyelik oluşturuyorsunuz. Üyelik oluşturduktan sonra anne baba bilgileriniz, pasaport bilgileriniz, eğitim bilgileriniz, denklik bilgileriniz, bütün ne varsa bilgilerinize giriyorsunuz. Peki dediğimiz hani ek belgeler kısmı vardı. Orada nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona da geçeceğiz. Gereken belgeleri hızlıca sayalım. Dediğimiz gibi bazıları sistemde yazıyor buraya yükleyin diye, bazıları yazmıyor. Yazmayanları saptayıp ek belgeler kısmına koyabilirsiniz.
İlk evrağımız mesleki denklik dedik. İkinci evrağımız motivasyon yazısı arkadaşlar. Vizeyi neden almak istediğinizi açıklayan bir yazı. Bunu Almanca olarak ya da İngilizce olarak yazmanız gerekiyor.
Almanca öneriyoruz ama çoğunlukla.
Yine CV'niz de arkadaşlar profesyonel ve Almanca olması gerekiyor. Yani bütün evrakların zaten İDATA'da Almanca olması gerektiği yazıyor.
Hali hazırda iş aradığınıza dair kanıt. Bakın bahsettiğimiz en önemli kısım bu. Potansiyel işverenlerle konuşmalarınız, yaptığınız iş başvurularınızın hepsine bir screenshot alabilirsiniz. LinkedIn'den Easy Apply yaparak alabilirsiniz. Çok basit. Başvurduklarım diye bir kısım var. Onun ekran görüntüsünü alıp hepsini birleştirin. Zamanla böyle toplayın. Bir tane dosya olarak siz bunu yükleyin. Bir diğer kısım ise barkodlu SGK. Bunu neden istiyorlar aslında? Sizin SGK'nız ile CV'niz uyumlu mu? Gerçekten bu işleri yaptınız mı? Karşılaştırıyorlardır bizim fikrimizce. O yüzden uyumlu olmasına dikkat edin.
CV'nize eklediğiniz iş deneyiminizin SGK dökümünüzle uyumlu olması gerekiyor. Bir problem çıkmaması açısından önemli bir detay.
Bir diğer önemli konu zaten bahsetmiştik. Bloka hesap. Bloka hesaba paranızı yatırdıktan sonra bunu PDF olarak oraya koyuyorsunuz.
Son kısım ise sağlık sigortası arkadaşlar. Sağlık sigortanızı fırsat kartınızın süresi boyunca yapmanız gerekiyor. Fırsat kartı biliyorsunuz ilk olarak bir yıllık veriliyor. Bir yıllık bir sağlık sigortasına ihtiyacınız var. Bunu da belge olarak koyuyorsunuz.
Zaten bizden danışmanlık alan kişilerde de bu konuda da yardımcı oluyoruz. Gelelim arkadaşlar, fırsat kartını aldınız ve artık Almanya'ya gideceksiniz. Ben niye buna başvurayım ki ya, ne farkı var diyorsanız aslında çok farkı var. Buradan yaptığınız başvurular ile Almanya'daki yaptığınız başvurular birbirinden çok farklı. Almanya'ya gittikten sonra başvuru yaptığınızda zaten size bir soru soruluyor. Almanya'da yasal olarak bulunuyor musunuz, bulunmuyor musunuz? Hayır tıklarken Türkiye'de yaşarken artık Almanya'da evet tıkladığınızda Almanya'da bizzat gidip işverenlerle görüşebilirsiniz. En temel ve en büyük fark bu diyebiliriz. Burada çünkü konumdan hayır cevabı alıyorken ben görüşmek istemiyorum ya da devam etmeyelim sürecimize derken Almanya'da evet'e tıkladığınızda evet ben Almanya'da yasal bir şekilde bulunuyorum, Asıl o zaman işverenlerle artık görüşme ve artık sizin ikna kabiliyetinize dayanıyor diyebiliriz.
İşverenlerin sorduğu Almanya'da yasal olarak bulunmaya hakkınız var mı yok mu sorusu belki de çok büyük bir filtrelemeye sebep oluyor. Neredeyse %80'lik bir elenme yaşanıyordur orada. Siz bunu evet diyebiliyorsanız iş bulma olasılığınız %80 artıyor. Öyle düşünün. Çünkü %80'lik bir kesimin önüne geçmiş oluyorsunuz. Çoğu insan Türkiye'den iş başvurusu yaptığı için ona hayır cevabı vermek zorunda kalıyor. Tabii ki de Türkiye'den iş başvurusu yapıp sonuç alanlar da var ama siz Türkiye'den değil de Almanya'dan iş başvurusu yapıyorsanız olasılıklarınız çok daha fazla oluyor.
Ve zaten şöyle düşünün, burada bir mühendissiniz yani Türkiye'de, bir de Almanya'da bir mühendissiniz. Almanya'ya yasal olarak gitmişsiniz. İki tane CV'si aşağı yukarı güzel okullardan mezun ve ikisinin de dil seviyesinin aynı olduğunu tahmin edersek zaten Almanya'dakini çok büyük ihtimalle tercih edecektir. Neden? Çünkü işveren daha az uğraşacak.
Ben senin söylediğin dış gözle baktığımda şöyle anladım. İki insan ortalamaysa Almanya'da olan çok daha önde oluyor. Eğer ki burada olan Almanya'daki bir ortalama insandan daha iyi bir konumda olmak ya da ön plana çıkmak istiyorsa çok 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 iyi bir statüde mi olması gerekiyor?
Uğraşmaya değer. Evet, böyle yorumlayabiliriz. Ha, bu demek olmuyor ki buradaki bir normal mühendis kabul almaz. Çok ihtiyaç varsa ve gerçekten ne Almanya'da varsa ya da başka Avrupa ülkelerinde varsa buradakini tabii ki de tercih edebilir. Birazcık bu işler şansa dayalı. O yüzden sakın yanlış anlaşılma olmasın. Fırsat kartıyla giden herkes iş buluyor ya da şöyle oluyor böyle oluyor. Hayır, Türkiye'den gerçekten başvurup da o şekilde de giden olabiliyor mavi karta başvurup. Bu tarz bir sürü danışanımız da var zaten. Dediğimiz gibi bu daha kolay geldiği için ve burada ben şansımı denedim ama ben olumsuz cevaplar aldım, artık başka bir şey denemek istiyorum diyenler için diyebiliriz.
Tekrardan fırsat kartı ile alakalı danışmanlık verdiğimizi hatırlatmak istiyoruz. enesakin22@gmail.com'a mail atarsanız kısa süre içerisinde geri dönüş yapıyor olacağız arkadaşlar. Fırsat kartı süreciyle alakalı bizden danışmanlık alabilirsiniz. Danışanımız daha yeni onay aldı. Kendisine buradan iyi yolculuklar demek istiyoruz. Almanya'ya yolcu kendisi. Siz de Almanya'ya gidip işini arayanlardan birisi olmak istiyorsanız dediğimiz gibi bizden danışmanlık alabilirsiniz.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen bu videoyu beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi ve destek için bir yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.